Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Doğal Hayatı Koruma ve Hayvanat Bahçesi olarak bugün Milli Parklar Genel Müdürümüzü Gaziantep Hayvanat Bahçemizde ağırladık. Aynı zamanda da Türkiye'nin 54 ilinden 650'ye yakın yaralı kartallar, şahinler, akbabalar, bunun yanında kurtlar ve aynı zamanda bunun yanında diğer hayvanlar da Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne geliyorlar. Biz buradaki hayvanların tabii bunların yaralanma sebebi ya uçarken kanatlarını elektrik tellerine vuruyorlar veya kendiler avcılar tarafından vuruluyor veya uçarken ağaç dallarına takılıyorlar. Bunun sonunda bu illerden, milli parklardan bizim Gaziantep Hayvanat Bahçemize geliyor. Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nde de bu hayvanların gerekli bakım tedavileri yapılıyor. Eğer hayvanlar tekrar hayatlarını dışarıda ikamet ettirebileceklerse de tekrar bugünkü yapacağımız gibi hayvanları doğaya bırakıyoruz.
Evet.
Eğer bu hayvanlar dışarıda hayatını ikamet ettiremeyeceklerse ve kendiler burada kendiler kendilerine bakamayacak haldelerse de biz Gaziantep Hayvanat Bahçesi olarak bunların bakımlarını üstleniyoruz ve burada kendilerine ömür boyu bakıyoruz. Bu şekilde aşağı yukarı 300'e yakın kanatlılar var. Bunun yanında işte leylekler var, martılar var. Bunun yanında kurtlar var söylediğimiz gibi. Bunların sürekli bakımını sağlıyoruz.
Bugün burada da daha önceden yaralanmış 3 tane kartal ve 2 tane şahini Hayvanat Bahçesi, Antep, Gaziantep Hayvanat Bahçemiz yetkilileri tarafından ve buradaki teknik arkadaşlar, veteriner hekimler tarafından tekrar iyileştirmek suretiyle doğaya bırakmaya hazır hale getirilmişlerdir. Kendilerine ben teşekkür ediyorum. Sanıyorum bir yıl içerisinde 600 civarında yaralı hayvanlar tekrar iyileştirilerek doğaya salınmıştır. Ülke genelinde ise her yıl 4000 hayvanı tekrar tedavi etmek suretiyle doğaya salıyoruz. Biz Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü olarak 15 bölge müdürlüğümüz Türkiye genelinde 81 il şube müdürlüklerimizde hizmet veriyoruz. Eğer vatandaşlarımız böyle bir yaralı bir hayvan gördüklerinde il şube müdürlüklerinde tüm illerde var. Doğa Koruma Milli Parklara bağlı il şube müdürlüklerimize başvururlarsa biz onları hemen alır ve burada olduğu gibi, gözüktüğü gibi tedavilerini yaptırmak suretiyle tekrar doğaya salabiliriz. Kendilerinden, vatandaşlarımızdan bu hususta hassasiyet davranmalarını, ilgi göstermelerini bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Tamamdır. Hayatında doğa yem bırakılıyor Doğa Koruma Süreci yıllardır. Bu konuda hani bu sene keyif alır. Şey değil bu. İki kurum olarak
Yok yok, hayır hayır, anlıyorum. Bu biraz genel bir şey. Onu hadi bakalım.
Evet, bırakıyoruz ha. Hadi.
Hadi bakalım.
Arkadan çek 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 çek.
Arkadan
Buyur efendim. Buyur efendim. Hadi sizi.
Sağ olun arkadaşlar.
Gerekli tedavileri, bakımları yapıldı efendim.
Tabii tabii tabii.
Doğaya bıraktık kendilerini. Artık doğada kendilerini hayatlarını ikamet ettirecekler.
Evet, evet. Tekrar teşekkür ediyoruz. Özgürlüğe uçtular.